Bugün on dokuzuncu buluşmamızda, on dokuzuncu bölümde atasözleri ve özdeyişlerde birlikteyiz. İnşallah tevfik ve yardım Allah'tandır Celle Celaluhu. Sizlerle bir kısım atasözünü görmeye çalışacağız. Evet, öncelikle şu bayrağımızın güzel çıkması için bir ayarlama yapalım. Evet, <clears throat> evet kıymetli dostlar, bugün sizlerle dediğim gibi R ve S harfiyle başlayan atasözlerini görmeye çalışacağız. İlkin sizlerle paylaşmak istediğim atasözümüz, rahat ararsan mezarda. Evet, bu sözü ilk duyuşumuzda sanki kulağı tırmalayan bir tarafı var. Acaba bu söz e, dini açıdan baktığımızda doğru mudur diye. Evet, dini açıdan baktığımızda gerçekten e, kabir, kabir hayatı, berzah alemi, mezar hayatı biliyorsunuz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bildirdiğine göre ya cennet bahçelerinden bir bahçe veya cehennem çukurlarından bir çukurdur, Allah korusun. Tabii bu atasözü bunun hangisine bağlı olarak doğrudur? Eğer oraya yatan kişi hakkında cennet bahçelerinden bir bahçe durumundaysa bu söz doğru. Evet, rahat ararsan mezarda. Ama her zaman söylüyoruz, atasözlerinin esas vurgulamak istediği mana hakiki anlamında değil, yani motomot, kabuk anlamında, zahir anlamında değil, mecazi anlamındadır. Dolayısıyla burada ikinci bir anlam aramamız lazım. Hemen aklımıza, yadımıza düşen motomot duyduğumuz söz üzerinden gitmeyeceğiz değerli öğrenciler, kıymetli öğrenciler. Burada anlatılmak istenen nedir? Rahat ararsan mezarda denmekle ne kastedilmiştir? Yani bu dünyada rahat yüzü yoktur. Neden? Çünkü bu dünya imtihan dünyasıdır en başta. Burada türlü musibetler, afetler, kederler, üzüntüler, savaşlar, yokluk, kıtlık, işkence vesaire vesaire. Aklınıza ne geliyorsa, yalnızlık, gurbet, yani benim söyleyemediklerimi de siz söyleyin, aklınızdan geçirin. Dolayısıyla dünyada A'dan Z'ye hep rahatlıktan bahsedemeyiz. Mutlaka burada çetinlikler ve sıkıntılarla söz konusu ki atasözü bize bunu hatırlatıyor. Yani rahat ararsan mezarda demekle bu dünyada öyle efendim yedi yirmi dört rahatlık yoktur.
Zaten inne ma'al usri yusra diyor. Her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Yani zorluk ve kolaylık dengesi beraber gider, at başı gider. Dolayısıyla bakarsınız hava bile öyle değil mi? İklim bile bakıyorsunuz güneşli, yarım saat sonra bakıyorsunuz hava bulutlamış, bir yarım saat sonra bakıyorsunuz efendim yer gök karışmış, değil mi? Yağmur yağıyor, kar yağıyor. Bugünlerde de elhamdülillah kar yağdı. Dolayısıyla kıymetli dostlar, burada asıl anlatılmak istenen dünyada herkes bir eli yağda bir eli balda değildir. Yani bir sarayda sultan olsanız, padişah olsanız sizin de problemleriniz olacaktır. E, düşman efendim saldıracaktır. Düşman kral saldıracaktır ülkenize. Ülkenizin topraklarını alacaktır. E, bugün modern dünyadan gidelim. Yani ülkelerin sorunları, ekonomik sorunları, askeri son, sorunları, terörle ilgili sorunları vesaire vesaire. Bütün bunlar devam ediyor. Evet. Burada anlatılmak istenen dünyada rahat yüzü yoktur. Çünkü dünyanın kendisi bir imtihandır. Evet, ikinci atasözümüze bakalım kıymetli dostlar. Rüşvet kapıdan girince insanlık kapıdan çıkar. Evet, bir yere rüşvet girerse orada insanlıktan bahsedemeyiz. Zaten insanları, aileleri, devletleri, milletleri batıran nedir? Bu rüşvet illetidir. Çünkü hak etmeyene hak etmediğinin verildiği bir düzende, sistemde rüşvet vasıtasıyla diğer insanlara, hak etme, hak eden insanlara, ehliyetli, itibarlı insanlara zulmedilmiş olacaktır. Dolayısıyla aslında bu bir elma kurdu gibi, bir güve gibi ne yapmaktadır? Devletin, milletin, e, vatanın aslında hücrelerini kemirmektedir bu rüşvet illeti. Hani vardır eskiden öyle bir söz, hepimiz aşinayız, duyarız. Selam verdim rüşvet değildir deyip almadılar diye bir söz vardır. Dolayısıyla o kadar yaygınlaşmış ki rüşvet, selam bile veriyorsun, verdiğin rüşvet değildir diye selamı almıyorlar. Yani rüşvet olsa alacak ama rüşvet olmadığı için Allah'ın selamını bile ne diyor? Almadılar diyor. Evet, ondan dert yanıyor. Rüşvetin ne kadar yaygınlaştığını anlatan bir söz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurmuş bu hususta kıymetli öğrenciler? Erraşi vel mürteşi finnâr buyurmuş. Rüşveti alan da veren de ateştedir. Yani bir an önce bu işe girenlerin nadim olup pişman olup tövbekar olması lazım. Bakın üç aylardayız. Dolayısıyla bu manevi iklimi iyi değerlendirip yanlış atmış olduğumuz adımlardan bir an önce vakit varken, henüz ecel şerbetini içmemişken Azrail aleyhisselam kapımızı çalmadan ne yapmamız lazım? Günahlarımıza, hatalarımıza tövbe etmemiz lazım. Hele hele rüşvet gibi büyük bir günah, evet çok sosyal bir günahtır.
Kul hakkına ait bir günahtır. Dolayısıyla çok yönlü bir günahtır. Çok yönlü bir günahtır. Ondan dolayı Peygamber Efendimizin sözünü iyi anlamak lazım. Er-raşi vel murteşi finnâr buyurmuş. Rüşveti alan da veren de ateştedir buyurmuştur. Yani her iki tarafta hata içerisindedir. Rüşveti veren kişi de onu kabul eden kişi de aslında büyük bir cürüm, büyük bir hata işlemektedir kıymetli dostlar. Evet, bu devleti de milleti de dinamitleyen bir husustur. Üçüncü atasözümüz, rüya ile hülya olmasa züğürtlerin canı çıkar. Evet, rüya önemli, hülya da önemli. Hülya burada nedir? E, Hülya tabii bir kız ismidir, bir bayan ismidir, bir kadın ismidir, bir hatun ismidir. Burada kastedilen tabii ki hatun ismi değil. Nedir buradaki hülya? Hayal kurma. Hayal aslında, hayali kastediyor. Çünkü insanda İbn Sina'nın söylediği gibi beş duyu organının yanında göz, kulak, burun, efendim tat alma, koku alma ve dokunma duyusunun yanı sıra beş tane de içeride vardır değil mi? Hissi müşterek ortak duyu, bütün bunların toplandığı havuz verileri, evet görme verileri, tatma verileri, efendim koklama, dokunma verilerinin buluştuğu havuz. Bir de bunun üzerinde hayal gücü vardır. Hayal gücü vardır, vehim gücü vardır. Evet, mütefekkira gücü vardır, akletme gücü vardır. Böyle yukarıya doğru gider bu. İbn Sina bunları taksimat etmiş. Güzel anlatıyor. İç duyular, iç idrakler diye anlatır. İşte onlardan bir tanesi de hayal kurma, hayalle alakalıdır. Dolayısıyla hayal olmadan kesinlikle insan reelde de ne yapamaz? İlerleyemez. Önce bir şeyin hayalini kurarsın. Yani e, ev alma hayali, işte araba sahibi olma hayali, iyi bir eşle evlenme hayali, iyi bir işe girme hayali. Bakınız hep hayaldir bunlar. Hani derler ya bunlar ham hayaldir. Tabii çalışmazsan, çabalamazsan, gereğini yapmazsan bütün bunlar bir ham hayalden ibaret kalır kıymetli dostlar. Ham hayalde kalmaması için, gerçeklikten ve hakikattan pay alabilmesi için bizim yedi yirmi dört çalışmamız lazım ve o hayallerimize ulaşabilmek adına bizim her gün gayret göstermemiz lazımdır. Evet, rüya ile hülya olmasa, insan rüya görmese, hayal etmese ne yapamaz? Yaşayamaz. Evet, yaşayamaz. Gününü gün edemez. Yarınına ulaşamaz. Dünün, dününden ibret alamaz. İnsanlığından çıkar. İnsanlığını koruyabilmesi için zaten e, rüya görmek ve, ve hayal etmek, hayal edebilmek insana ait duygulardır. İnsana ait özelliklerdir. İnsana özgü hususiyetlerdir. Yani bitkilerde böyle bir şey var mı? Yok. Hayvanlarda böyle bir şey var mı? Hayal kurma var mı? Yani bir e, merkep günün birinde efendim e, yoncalarla çevrili bir çiftliğe oturacağını, orada efendim e, iştahına göre yonca yiyeceğini hayal edebilir mi? Yok böyle bir şey. Böyle bir şey mümkün değil. Evet, dolayısıyla rüya görmek de Yarına özgü rüyalar görmek de, değil mi? Hayal etmek de, yarına, geleceğe ait e, hülyalar görmek insana özgü bir şeydir. Ve bu bize doping mahiyetindedir. Güç katar, kuvvet katar. Evet, insana ait bir özelliktir. Bir diğer atasözümüz kıymetli dostlar, rüzgara tüküren kendi yüzüne tükürür. Bu da çok önemli bir atasözü. Hakikaten rüzgarın estiği yöne doğru tüküren bir kişi fiziken de öyledir. Yani biyolojik olarak da gerçekten reel olarak düşündüğümüzde bu böyledir. Yani atasözünün zahirini almış olsak da bu söz doğrudur. Fiziken doğrudur. Ancak burada kastedilen tabii ki mecazi manadır. İkinci anlamdır. Yani rüzgara karşı tüküren ne demek? Şartları zorlayan, işin işi oluruna bırakmayan, kendi gücünü çok çok aşan kimse, hadiseleri efendim göğüslerken, olayları e, göğüslerken eğer lüzumunu, gereğini yapmazsa, bakınız, gereğinden fazla bir şey yapmaya kalkarsa, mesela hiddetlenirse, öfkelenirse, bir komşusuna, bir kardeşine, bir arkadaşına lüzumundan fazla tepki gösterirse, başka bir atasözüyle söyleyeyim, rüzgar eken kasırga biçer. Rüzgar eken kasırga biçer. Evet, tam da bunu söylemek istiyor. Rüzgara karşı başka bir şey daha söyleyelim. Bunu kuvvetlendiren bu manayı. Evet, e, kolumuz kırılmış. Biz kolumuz kırıldığı için bize bunu yapana kırık kolumuzla vurmaya çalışıyoruz. Ne olacaktır? Kırılmış olan kol daha da kırılacaktır, daha da acıyacaktır ve daha çok azap çekeceğiz. Ondan dolayı ne yapmak lazım? Geri adım atmasını, vites küçültmesini bilmemiz lazım hayatta. Yoksa ki başımıza hiç istemediğimiz işler gelir. Rüzgara karşı tükürmüş oluruz. O kasırga, o rüzgar gerisin geriye bizim tükürüğümüzü alır, suratımıza çarpar. Ondan dolayı, ondan dolayı öfkeyle kalkan, değil mi, zararla oturur. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Pire için yorgan yakılmaz. Daha buna benzer bu minvalde çok söz söyleyebiliriz kıymetli öğrenciler. Evet, biz devam edelim. Bir atasözü daha alalım inşallah. Saçın ak mı kara mı önüne düşünce görürsün. Evet, burada anlatılmak istenen gerçek bir saç değil. Çünkü hepimiz ayna kullanıyoruz. Biliriz yani saçımızın ağardığını, ağarmadığını, ak mı kara mı olduğunu biliriz. İlla ki önümüze düşmesi gerekmez. Zaten aynaya bakınca görürüz. O zaman buradan kastedilen nedir? Yani bugün yaptıkların, bakın bugün yaptıkların veya hemen göremediklerin, hemen işitemediklerin yarın önüne gelir. Ona göre davran. Yani heybende ne varsa sofraya onu çıkartırsın. Ambarında ne varsa sofraya onu çıkartırsın. Cebinde ne varsa, efendim cüzdanında ne varsa onu çıkartırsın, avucuna alırsın. Dolayısıyla önceden biriktirdiklerin, önceden yer, yerine koyduklarını ancak bugün kullanabilirsin.
Saçın ak mı kara mı önüne düşünce görürsün. Evet, burada anlatılmak istenen nedir? Biriktirdiklerin gerek dünya için gerek ahiret için gerek arkadaşlık gerek dostluk için maddi veya manevi, evet, görünür görünmez her neyse o efendim biriktirdiklerin ak mı kara mı doğru mu eğri mi, bunu ne yaparsın? Bunu efendim e, huzuruna geldiğinde önüne düştüğünde görürsün. Evet kıymetli dostlar, bir diğer atasözümüze geçelim inşallah. Sen ağa ben ağa, bu ineği kim sağa? Çok güzel bir atasözü. Burada anlatılmak istenen nedir? Eğer üzerimize düşeni yapmazsak, herkes kendi vazifesini, kendi görevini ifa etmezse toplumda kaos olur, kargaşa olur. Eğer ağalık taslar isek, yani biz ahıra gidip de hayvanların bağlı olduğu yere gidip de efendim bir kova elimize alıp onu sağmazsak, bundan çekinirsek, iş bölümü yapmazsak, bir ekip olduğumuzu, aile bireyleriyle bir ekip olduğumuzu unutursak ve ağalık taslarsak, ben ağalık taslarsam, sen ağalık taslarsan, aile bireylerinin tamamı bizim gibi düşünürse akşam sofraya efendim e, süt, ayran, yoğurt gelmeyecektir. Çünkü neden? Herkes ağalık yaptı. Hiç kimse ahıra gitmedi, kovayı eline almadı, ineği sağmadı ve dolayısıyla e, tarlada alın teri olmayınca harmanda buğdayımız olmaz, ekinimiz olmaz. Bizim ne yapmamız lazım? Nasıl ki vücutta, vücutta hücreler bir araya geliyor, ekiptir bakınız. Her şey doğada, tabiatta her şey ekiple yürümektedir. Tek başına yürümüyor. Tek başına yürümez. Tek ağaçtan müteşekkil bir orman olmaz. Tek ağaçlı bir orman olmaz. Tek bir çiçekle baharı getiremeyiz. Ondan dolayı bunların hepsi ekip işidir. Mesela hücrelerimiz, bizi meydana getiren gözle görülmeyen milyonlarca, milyarlarca hücreler bir araya gelir, organları oluşturur. Bakın uzuvlarımızı oluşturur. Uzu, uzuvlar bir araya gelir, vücudu tamamlar, vücudu oluşturur. Dolayısıyla bunlar hepsi kökenine indiğimizde tek bir hücreye kadar indirgenir bu. O zaman her bir hücre kendi başına buyruk olsaydı, ekip mantığıyla çalışmasaydı, şu anki fizyolojik ve biyolojik vücudumuzun bizi bütüncül bir şekilde meydana getirmesi, meydanda olabilmemiz mümkün değildi. Dolayısıyla doğada her şey ekip halinde çalışmaktadır, uyum halinde çalışmaktadır, işbirliğiyle çalışmaktadır. Bizim de ne yapmamız lazım? Ailemizi geçindirirken işbirliğine gitmemiz lazım. Yani sen A, ben A, inekleri kim sağa diye söz. Evet, çok güzel bir sözdür bu. E, şimdi son olarak bir söz daha alacağız kıymetli dostlar.
Soğuk kalpten sıcak söz çıkmaz. Evet. Ne demiş söz? Dağların yer değiştireceğine inanırım, insanların huy ve karakter değiştireceğine inanmam demiş. Bir kimse yedisinde neyse yetmişinde odur. Tabi bunlar basma kalıp sözlerdir. Yani bir insanın hiç değişme şansı yok mudur? Vardır elbette. Ama bu nedir? Çalışmayla, gayretle olabilecek bir şeydir. Bugünden yarına hemen birkaç saat içerisinde efendim yalan konuşan, her sözü yalan olan bir kimsenin birdenbire doğru konuşmaya başlaması efendim mümkün değildir. Yani imkansız değildir ama mümkün de değildir. Ne yapması lazım? Çalışması lazım, uğraşması lazım. Böyle bıçak gibi kesip atamaz. Eski huylarını, karakterini bıçak gibi kesip ne yapamaz? Atamaz. Bakınız içki içen kardeşlerimize, işte sigara içen kardeşlerimize ve kumar oynayan kardeşlerimize, kumarın bütün çeşitleriyle beraber masa kumarı ve diğer şans oyunlarını kastediyorum. Yani bunları bütün hemen birdenbire bugünden yarına birkaç saat içerisinde terk etmeleri söz konusu mu? Değil. Yani üzerinden mesela ben çok hatırlıyorum, işte sigarayı çok bıraktırdığımız arkadaşlarımız oldu. Ama birkaç gün sonra, birkaç saat sonra yine başladıklarını gördük maalesef ki. Soğuk kalpten sıcak söz çıkmaz. Eğer sizin kalbiniz, burada ne kastediliyor? Kalbinizde bir şeyler varsa, bakınız, kalbinizde şefkat, merhamet, acıma hissi, duygusu varsa, başka bir sözle bunu karşılayalım. Küpün içerisinde ne varsa dışına onu sızdırır. Yani küpün içerisinde sirke var, dışarıya sirke sızacaktır. Küpün içerisinde pekmez var, pekmez. Bal varsa bal sızar. Yani küpün içerisinde efendim sirke var, dışarıya bal sızmaz. Bir insan ne diyor? Uzun süre kendini gizleyemez. El insanu tahtel lisani. İnsan dilinin altında saklıdır. Uzun süre hiç kimse kendini ne yapamaz? Kamufle edemez. Neden? Çünkü söz insanın en büyük, beyan, konuşma insanın en büyük hususiyetlerindendir. Ve insanın konuşması da, susması da, susması da ne yapar? Onun şahsiyeti hakkında, onun karakteri hakkında bize ipuçları verir. Gelin, okumayacaktım ama konuyla alakalı olduğu için son bir atasözü daha ilave edelim. Çünkü sessizlikle alakalı, susmakla alakalı bir önceki atasözünü tamamlıyor. Sessizlik çok şeyi cevaplar diyor, bakınız. Sessizlik çok şeyi cevaplar. Yani konuşmak böyle bağıra bağıra, haykıra haykıra olmaz sadece. Sustuğumuz zaman da biz suskunluğumuzla aslında haykıra haykıra, bağıra bağıra konuşuruz. Susmak da bir konuşmaktır. Dolayısıyla tabii anlayana, görenedir görene, körenedir körene kıymetli dostlar. Evet, bunların hepsi anlayanadır, idrak edenedir, araştırana, okuyanadır.
Evet kıymetli dostlar, sevgili öğrenciler, bugün de, bugün de on dokuzuncu programın sonuna geldik. Atasözleri ve Özdeyişler bölümünde sizlerle beraberdik. İnşallah başarılı olmuşuzdur. Videomuzu dinledikten sonra tavsiye etmeyi ve kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyelim. Kalın sağlıcakla.